Lütfen habere geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın.
Salam. Əsgər əmiyə salam.
Asker sel Amir selam.
Əmiyə salam. Tahir əmiyə salam.
Tahir Amir'e salam.
Şakir əmiyə salam.
Şakir alayım salam.
Vüsala salam.
Sana salam.
İtimiz de var arkada. Eh. Ben de qabacı şanza çeker. Hey Sana lezzetli. Buna bak kurumsak kaldı arkada.